Ee, bir yanlışlık daha söyleyeyim. Bir tarihi bir yanlışlık daha. Şimdi böyle Kur'an'da kelimeler, aynı kelimeleri böyle alt alta diziyorlar. Gördünüz değil mi böyle? Diyelim Allah kelimesi geçiyor. O sayfada başka Allah kelimelerini de böyle aynı hizada gösteriyorlar. Tevafuklu Kur'an diyorlar buna filan. Ha, tevafuklu güzel oluyor. Adı çok güzel de bunlar ilk basıldığı zaman bunların tevafukun örneklerinden bir tanesi de Naziat suresindeki yirmi dördüncü ayette fekale ene rabbukumul a'la cümlesindeki Rab kelimesi. Bu Rabb'ı aşağıda Allah'la irtibatlandırdılar. Bilmedi ki yirmi dördüncü ayetteki Rab Firavun'un yalanıdır. O bizim bildiğimiz Rab değil. Onu da kırmızı yaptı. Öbür Rab'la yan yana geliyor diye. Garibim her geçtiği yerde kelimenin aynı anlamı verdiğini zannediyor. Buna Kur'an'ın vücuhu derler. Vücuh çok anlamlılıktır. Kavramlar kullanıldıkları yerlere göre yeni anlamlar kazanırlar. Bu anlam inceliği Kur'an'ı anlamada olmazsa olmaz bir öneme işaret eder. Onu da sizlere